Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy patlatma deneyi yapacağız.
Arkadaşlar 50 like gelirse şey yapacağız.
Köy kurucu.
Köy kuracağız. Eczane olacak, şey olacak, bu olacak, polis olacak. Her şey olabilecek. Siz yorumlara yapın, yazın hangisini yapalım. Ama tabii ki 50 like gelince.
Evet. Yoksa yapmayız. Çünkü neden? Like para kazandırmıyor. Kazandırıyor mu?
Kazandırılıyor.
Tamam o zaman.
Yok, kazandırmıyor.
Kazandırmıyor değil mi? Evet. Arkadaşlar bu şehrin hepsini patlatacağız. Önce şuraya bir...
Deney için patlatmıştık zaten.
Oha. Baksanıza şuna. Oha oha. Oha oyun kastı. Oha. Arkadaşlar oyun kastı. Aa! Lan oha oha ne oluyor?
Zaten kasıyordu lan.
Oha. Dur şuraya da bir yangın. Şuraya da bir tane yangın.
Ekinler yanıyor, koşsun. Koş.
Bu köyde hiç kimse yok mu ya?
İki kişi öldü ya. İkisinin ne dinliyordu hani? EPS mi ne?
Yok bütün evlere baktım hiç kimse yokmuş. Tarlaya bu kadar yeter. Şu tarla zaten yanıyor. Şimdi şu tarlayı da... Arkadaşlar bir köyde bu kadar tarla olması mümkün değil. Neden bu kadar yapmışlar?
Gerçek hayatta olmaz.
Gerçek hayatta bu kadar tarlası olan çok zengindir. Öyle söyleyeyim.
Bu köy zengin zaten. Baksana hepsinin evi büyük.
Büyük değil aslında. Birazcık da küçük evler de var.
Onlar da fakir işte.
Şunları bir patlatayım da.
Fakiriz baba. Fakiriz.
Şunları da patlat.
Fakiriz. Fakiriz.
Oha oha. Oha.
Oha, zıpladılar lan bildiğin.
Lan ne oluyor?
Yangına bile gerek yok.
Lan ne oha.
Lan küş küş.
Oha şehire bakar mısınız?
Köy.
Lan bu şehir niye bu kadar zengin? Baksana şuradan yol döşemişler. Su oha.
Küş lan. Zombi köyü olmasın lan. Her yerde zombi var.
Yok oğlum geceleri zombi çıkıyor ya. Şimdi şuna bir sürü TNT yerleştireyim çünkü bu evin sahibi çok zengin.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı oynamayın.
Arkadaşlar abone olmayın. Bu bizim kanalımız zaten. İkimizin kanalı. O kanalda da video atmayacak.
Ya hadi ya. Atacağız. İkimiz atacağız. Orası da bizim. Oyun oynuyoruz. Onlar büyük ikisi de. Oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar yine oyun kasacak. O yüzden oyun kasacak. Yakında durmayacağım. Yakında çok.
Arkadaşlar neydi? O kanalda da yeni videolar gelecek.
Bakalım yangından olacak. Yangından olacak bakalım.
Yangında odun için
Ya bu şey niye böyle zengin? Baksana şeye.
şehir değil
İşte köye eve bakar mısın bir? Çok zengin. Adam yaptığını bırakmamış. Bu evi kendime mi alsaydım ya?
Aa,
Aha lan alev TNT geldi, patlıyor.
kasmaz bu sefer.
Kastı.
Ama az kas.
Azıcık. Ha baksana köyün içinden geçtik.
Köyü su aldı lan.
Baksana şuna.
Kaç. Polisler peşimizde.
Oğlum Minecraft'ta polis mi var?
Polisler niye bizim peşimizde?
He, o şarkıyı söylüyorsun. Şu ağacı da patlatayım hadi.
Arkadaşlar şarkımız gelecek.
Evet, Ağustos'un 16'sında. Belli bestesi hazır bir şey. Ağacın da içinden geçtik. Bunu da söyleyeyim.
Ve orman yangını çıkar.
Orman yangını çıkartalım mı? Bence çıkartalım ya.
Çıkartalım. Çiçeklerden de yanıyor.
Ormanın içinden geçmeye geliyoruz. Baksana o.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Lan oğlum ne çocuk şarkısı söylüyorsun Allah Allah. Dis yiyeceğiz ha.
Ondan dişinin mi var?
İşte şey yiyeceğiz.
Evet.
Adı neydi onun?
Diş galiba. Ama
Ah, domuzu yaktım. Domuz mu lan o?
domuz değil.
İnek mi?
Evet. Domuz. Domuz.
Dur seni de yakayım domuz.
İnek inek. Domuz domuz.
Domuz mu inek mi?
İnek.
Bakayım. Domuz lan bu.
Domuz evet. Öldü oğlum bakamadan.
Ben yanmak istiyorum.
Yanamıyorum, yanamıyorum.
Her yer çok soğuk. Yanamıyorum.
Yana yana söndü yüreğim. Ve bir tane TNT koy üstüne.
Arkadaşlar şimdi en az 1000 tane TNT koyacağım. Şimdi var ya dünyanın en iyi patlamasını yaşayacaksınız. Şimdi en kötü diyeceğim. Çünkü hayvan gibi patlayacak.
Uzaya kadar çıkarsana, uzaya neredeyse.
Baksana.
Gidebildiğin kadar. Gidebildiğin kadar.
Dur, yok yok, böyle böyle yapacağım. Şöyle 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 şöyle.
Bu videonun adı söyle.
Hep şöyle dediğim için. Arkadaşlar reklam çıktı.
Ve oyun kastı. Yok. Reklam.
Oyun kasacak şimdi birazdan var ya dünyanın. Abi ben bunu yapmak istemiyorum.
Hayır, daha çok koy, daha çok. Arkadaşlar neydi?
Şuna bakar mısınız?
Bildiğiniz birisi varsa böyle 24 saatte bütün neydi haritayı TNT ile kaplayan yoktur bence.
Bence de yoktur. Oha oha. Oha. Aa, oyuna bakar mısın?
Hareket edemiyoruz. Öncekilerde hareket ediyorduk.
Oha. Köyün ağzına sıçtı.
Köy değil ki orası.
Ormanı var ya. Ben suyu yakmak istiyorum.
Suda yakılmıyor ki.
Dur şurayı yakayım.
Oha, şekil olmadı mı?
Şekil alevlerin ortasında deniz.
Ha, denizin ortasında alevler.
İşte yanlış. Niye sönüyorsun abla? Patlatırım lan.
Sönmeyin lan.
Patlat patlat.
Denizi patlatalım lan.
Evet lan.
Dur bekle. Bir sürü koyacağız.
Ulan bir kalkın bakayım. Ben sen nerede Evet, şey, kumanda nerede?
Ya ha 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 ha.
Arkadaşlar sesten dolayı özür dileriz.
Baba orada sana.
Arkadaşlar şimdi bayağı patlatacağız. Daha önde patlatalım mı? Bence patlatalım.
Ya bence bayağı bir yükseğe çık. Öyle bir yüksek çık. Gökdelenlerden bile yüksek olsun.
Tamam mı? Arkadaşlar şimdi patlatıyoruz. Hazır mısınız? Ben uzakta duracağım. Oha oha oha.
Hadi Muhammed, hadi hepiniz beraber arayın hadi.
Yuh.
Hı?
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Hadi gel.
Zombi gel yakayım seni.
Kumanda yap.
Kumandayı bulmana oyun yok hadi.
Gel.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız yorumlara yok. 50 like'da köy yapacağız. Şehir yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.